Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle artık oyun videosu çekmeye başlayacağım. İlk oyun videomuz C S olacak. Ondan sonra Roblox, P U B G öyle devam edeceğim. C S'yi çok sevdiğim için ve uçan gözcüde çok iyi olduğum için ilk C S se-, seçmek, C S'yi C S oynamak istedim ilk. Size çekmek istedim. Maçımız başlasın, hemen geliyorum ben. Evet, şu anda maçımız başlıyor. Elim şöyle şuralardan gözükebilir. Ama sıkıntı etmeyin siz yani. Şahıs oynayacağız bugün. Ben her zaman anti teröristim arkadaşlar. Çok seviyorum. Bu ısınma şu anda. Vuramadım ona. Maçımız başlıyor şimdi. Hadi bakalım. Ben köşelerden oynarım. Hile var galiba. Yok. Adam öldürmüş beni. Tek atmış. Devam ediyoruz. Öbür maç gelsin, hemen diğer başlatacağım. Evet arkadaşlar, yeni maçımız başladı. Hemen bekliyoruz. Köşelerden gideceğim yine. Yine H S yemek istemiyorum.
Başka bir taraftan vurdu. Öbür maç başlasın, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, öbür maçımız da başladı. bir bir şu anda durum. Ama bizim takımımızdaki kişi sayısı daha fazla teröristlere göre. O yüzden bize birazcık avantaj sağlıyor. Oo. Ben ona vurmuştum, hasar yemişti ama o beni yine vurdu. Ben yine hasar yedim. O bana tek attı. Öbür maç gelsin, hemen başlatacağım. Evet arkadaşlar, bu maçımız da geldi. Hemen şuraya koş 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 koş. Tamam. Oo. Bu karşı takım bu sefer çok iyi. O yüzden ölüyorum. Yoksa benim karşı takımı tamamen aldığım maçlar da oldu. Evet arkadaşlar, terörist takımında şu anda daha çok kişi olduğu için bizi mağlup ediyorlar. Aslında kişi sayısı eşit. Ama bizimkilerin birazcık, bir de benim oynayışım ne olduysa bayağıdır oynamıyorum herhalde. Unuttum falan oynamayı. Yoksa ben böyle oynamıyorum. Ne oluyor ya, anlamıyorum. Her taraftan vuruyorlar beni. Öbür maç gelsin, başlatacağım.
Maroc.
Evet, maçımız devam ediyor.
Real.
Şuralardan gidelim. Biri gitti. Şurada birileri var. Şurada, şurada, şurada gördüm. Gördüm. Vuramadım onu ben. Öbürü şurada yine.
Real Madrid.
Onu da aldılar. Düşmanların silahını almak hoşuma gidiyor benim. Sanki onu öldürmüş de böyle silahını çalmış gibi.
Maroc это реально ты? Нет, я
Mallorca. Mallorca, Mallorca.
Şu dışından adamlar da çok konuşuyor arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı olabiliyor. Tek attım ona.
Şurada adam var. iki ve bir atıyoruz. Nerede o? Şuradaymış. Şarjör değişeceğim. Sıkıntı olabilir. Canım da otuz. O bizim base'te saklanıyor. Şu adam altı bir yeniyoruz şu an. Onu ben öldürdüm tek başıma. Onu da ben öldürdüm. Bakın benim adım çıktı. En çok kişi öldürdüğü için adımı söylemiyorum. İstek atamazsınız çünkü. Ayrı şeyimi vermem gerek. Neydi işte onun adı. Unuttum ya. Köşede pusacağım bu sefer. Uy, birini aldık. Ha, biz iki kişiyiz, onlar üç kişi. Hayda, ben bir kişiyim, onlar üç kişi. Sıkıntı yok. Ben buradan da alırım. Şurada bekle. Ben buradan gelen arkadaşlar üç ve bir attım bir kere adamlara. Bakın burada böyle bıçakla. Neredeler lan? Hop. Aga be. Birini aldım ama öbürü beni öldürdü. Diğer maç gelsin, hemen geliyorum. Evet. Sıradaki maçımız da geldi. Şuraya saklanacağım. Bu sefer yemedi. O yemiş benden. Haberim yok benim. Bir tane adam kaldı, o da bizimkiyle çatış. Yok, bir tane kalmamış. İki tane kalmış. Hop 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 hop. Sakin sakin.
Nerede lan? Hop hop hop, şarjör değiş, şarjör değiş. Adam bizle üç ve bir atıyor ya. Ben aldım. Ve maçı kazandık arkadaşlar. Kaçıncıdayız? Üçteyiz biz. Koca ayak. En çok duyulan ayak sesleri. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.